Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Aim Brawl nasıl yüklenir bunu göstereceğim. Yani biliyorsunuz ki mermiler takip ediyor. Ama arkadaşlar 600 abone göstereceğim. Bu video büyük ihtimalle 800 beğeni izlenecek ama abone olursanız söyleyeceğim bakın. Çünkü abi her şeyi beleş veremem. Ya da direkt koyarım yani, ya da 590 olduğunda falan koyarım yorumlara. Şimdi bakın, bu Multi Brawl. Bunun şey olduğunu düşünebileceksiniz ama bu farklı aimbot yani. Bunu yüklediğinizde mod menüye basın. Bunlar açık olacak zaten. Bunlar bulky göz. Bir de bunlar açık olacak arkadaşlar zaten. Şu ikisi açık olmalı galiba. Bakın. Burada dostluk modunda kurabiliyorsunuz. Bir dakika kurayım. Dur lan. Kapatmaya gerek yok, bekle. Aga mesela bakın. Bir şey olmaz. Burada internetsiz galiba. Ama ben internete girdim 2 dakika. Bakın kasmıyor yani. Bu arada onu da söyleyeyim. Bazı multibrawl'larda kasıyor ya. Mesela arkadaşlar bakın. Adam nerede? Bak gördün mü? Oğlum çok şey oluyor ya. Onlarda da oluyor çünkü o. Dur bir yine gireceğim. Piper'da daha iyi oluyor bu arada bu. Biraz yavaş şey oluyor.
Brawn and beauty.
Mesela şurada bak. Bak mesela oraya vuruyorum. Yani bu mod bu. Aynen görmüş. Videodayken biraz kasma olabilir. Mesela bakın. Dur. Olmadı. Heh. Görüyor musun? Onunki de ama beni takip ediyor. O da sıkıntı biraz. Hepsi değdi. Nerede? Ne? <laughs> İnternetsiz bu arada. Onu da söyleyeyim. Aa bu yakın beni öldüremez. Şey gibi. Keşfeti salmayan o Piper şey Colt oyuncusu. Bak adam nerede? Bak iyi bak. Şu dümdüz vurdu. Kolaydı. Evet böyle abi. Bir de bunun Piper hali var. Hemen göstereyim. Orada linki yorumlara ve açıklamaya bırakacağım. Yorumlarda olmazsa açıklamaya bakın. Bazen çünkü biliyorsunuz ki basılmıyor abi. O yüzden açıklamaya da koyabilirim. Evet. Piper'ı aldım. Başka hangi karakterlerine bakacağım ona. Sonradan bakacağım. Başka sizce hangi karakterler güzel olur? Onu da yorumlara yazın. Yani denersiniz zaten.
Lan. Bu çok kasıyor. Bu nerede o? Heh. Abi nasıl oynuyorum abi ya? Abi buradan bile ölüyor adam. Lan dur. Öldü. Ölmedi. Uf, nasıl öldürüyorum ya? Arkadaşlar sizce nasıl öldürüyorum? Sarıyor. Şimdi Piper'ı işte. Şu bir şeyden daha iyi oynuyor. Bak bak şuraya vuracağım, nasıl isabet edeceğim. Dur olmadı. Adam gözükmesi lazım. Şu aradan olur mu lan? Abi nasıl oynuyorum? Ama arkada şey bırakmıyor, ben onu anlamadım. Onunkiler de takip ediyor bu arada. O yüzden öldüm. Pam'in falan da takip ediyor. Şimdi ben size indirilmesine geçeyim. Arkadaşlar bu arada link Mediafire. Onu da söyleyeyim, o bayağı iyi. Şimdi ilk hemen 2 dakika siteye gireyim. Zaten yorumlara yazacağım için şey yapmanıza gerek yok yani. Öyle abi niye sen bizim gözümüzün önümüzde yazmadın falan demeyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Aimbot Brawl yazıyor. Arkadaşlar buradan bu Mediafire zaten şu an. Bu arada arkadaşlar onda farklı özellikler de var. Onu da deneriz az sonra. Buradan bu indir mavi şeye tıklıyoruz. Buradan bizi başka bir yere mi atıyor yoksa direkt yüklüyor mu? Ben de tekrar yükle şeyi çıkacak mı ona bakacağım. Niye indirmiyor lan? Ben de inik olduğu için herhalde öyle. Aga ben linki veririm. Siz tıklayın. Olmazsa söyleyin. Ona göre bakacağım. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Biraz bir sorun oldu. Ama olsun. İşte böyle. Aslında güzel oyun ama inşallah olur. Yani sizde olmazsa o biraz sıkıntı olacak. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.